Evet arkadaşlar, Balıkesir'deyim, Balya'dayım, Göloba köyündeyim. Balıkesir, Balya ve Gönen iki ilçe arasında arkadaşlar Göloba Mahallesi. Şirin, güzel bir orman köyü. Ee, çok hane yok. otuz otuz beş hane maksimum arkadaşlar. iki üç mahallesi var. Göloba, Uzunçınar ve Karadağ diye üç tane mahalle tek muhtarlık arkadaşlar. Hemen aşağıda beş kilometre aşağıda haritalardan bakabilirsiniz. Danışment var arkadaşlar. Bir ilçe kadar büyük. Aradığınız her şey beş kilometre aşağıda. Market, fırın, kasap her şey var arkadaşlar. iki üç tane kahve. Ve arsanın en güzel tarafı köyün kenarında. Bak şöyle gösterir misin Barış? Süper ormanlara cephe. Şimdi ben kamerayı alıyorum. Barış da drone'a geçiyor. Bakın arsamız dikenli tellerle çevrili. Yolu burası. Buradan da köyün içine gidiyor sevgili izleyiciler. Şimdi arsayı gösteriyorum. Evet, burası arkadaşlar. Bu gördüğünüz alan bakın tel çitlerle böyle devam ediyor. Arsamız beş yüz elli iki metre. Balya Göloba Mahallesi'nde. yüzde kırk iki kat imar var sevgili izleyicilerimiz. yüzde kırk iki kat imarlı yerimiz. Yani beş yüz elli iki metrekare yüzde kırk nasıl oluyor? Hemen size söylüyorum. Sevgili izleyiciler, beş yüz elli iki çarpı sıfır nokta kırk diyorsunuz. iki yüz yirmi metre inşaat alanı var. Yani alt kat yüz on, üst kat yüz on olmak şartı ile sevgili izleyiciler. Sanki burada eskiden böyle bir yapı, eskiden burada bir taştan bir dam, bir şey varmış, yıkılmış. Cami de hemen gözüküyor bakın arkadaşlar aradan. Şimdi yerin sınırları Buraya kadar geliyor arkadaşlar. Bakın bu eski yapının yıkılmış olan yerin oradan böyle şu şekil aşağı kadar gidiyor arkadaşlar. Zaten buraya bir kadastro getirip sınır tespiti yaptıktan sonra e, normal tel çitiyle çevirebilirsiniz. Bakın buraya kadar arkadaşlar sınırı. Altında da kurumuş bir dere var. Buradan da herhalde kışın yağmur suları falan akıyor. Yerimiz gerçekten güzel arkadaşlar. Çok kullanışlı. Şimdi siz zaten drone'da köyde göreceksiniz. Bakın diken teller de var burada. Buradan yollar böyle devam ediyor. Bu şekilde sevgili izleyiciler, Instagram kanalımız Gönen Taha Emlak'tan bizleri takip etmeyi unutmayın. Orada sürekli günde beş altı paylaşım yapıyoruz. Kaçırmayın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.